Oğlum, dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs tehlikesi var. Bu koronavirüsten kurtulmak için almamız gereken bazı önlemler var ki buna on dört altın kural diyoruz. Sen bu on dört kuralı biliyor musun?
Evet.
Peki beraber sayalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ellerimizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca yıkamalıyız.
Yurt dışına seyahatlerimizi ertelemeliyiz.
Öksürdükten ve hapşurduktan sonra tek, tek mendil, kağıt mendil kullanmalı. Yoksa dirseğimizin iç kısmı kullanmalı.
Yurt dışından geldiğimiz zaman on dört gün, on dört gün boyunca kendimizi izole etmeliyiz. Ziyaretçi kabul etmemeliyiz. Eğer ziyaretçi gelecekse mutlaka maske takmalıyız.
Kişisel eşyalarımızı kimseyle ortak kullanmamalıyız.
Çamaşırlarımızı yüksek ısıda yıkamalıyız.
Ağzımıza ve burnumuza ve gözümüze dokunmamalıyız.
Sık kullanılan yüzeyleri temizlemeliyiz.
Odalarımızı havalandırmak için pencereyi açmamız lazım.
Bol sıvı tüketmeli, düzenli uyku ve dengeli beslenme.
Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temastan kaçınmalıyız.
Soğuk algınlığımız varsa yaşlarla ve kronik hastalığı olanlarla aramıza mesafe koymalıyız. Dışarı çıkarken maske takmalıyız. Ateş, öksürük ve nefes darlığı varsa mutlaka en yakın sağlık merkezine başvurmalıyız. Unutmayalım ki korona alacağımız tedbirlerden daha büyük değildir. Evde hayat var.
Evde kal Türkiye.